üç yüz yetmiş sekizi asal çarpanlarına ayıralım. üç yüz yetmiş sekiz eşittir üç üzeri üç çarpı yedi çarpı iki olarak ayrılır. Bunun tam kare olmasını istiyorum. Yani a kare eşittir üç üzeri üç çarpı yedi çarpı iki çarpı b. Bu ifade tam kare olsun istiyorum. Burada üç üzeri üçün yanına bir tane üç gerekir. yedinin yanına bir tane yedi gerekir. ikinin yanına da bir tane iki gerekir tam kare olması için. Yani şöyle olur a kare. Bunları yerleştirdiğimde üç üzeri dört çarpı yedinin karesi çarpı ikinin karesi olur. Bu da üçünün karesi çarpı yedi çarpı ikinin karesidir. Yani yüz yirmi altının karesi olur. A kare yüz yirmi altının karesi ise tam sayı demiş, pozitif demediği için A en az dediği için eksi yüz yirmi altı olabilir. Eklediğimiz sayı B ise burada bu da B'de kırk iki. Bunların toplamı eksi yüz yirmi altı artı kırk ikiden eksi seksen dört. Doğru cevap D seçeneğidir. yedi yüz yirmi sayısını asal çarpanlarına ayırdığımda üçün karesi iki üzeri dört çarpı beş olur. Bu ifadede bölenlerinin üçün katı ve çift olmasını istiyorum. Yani altının katı olmasını istiyorum. Öyleyse bir tane üç ile bir tane ikiyi kesinlikle başa alıyorum. Onlara dokunmayacağım, sabitleyeceğim. Geriye kalan üç çarpı iki üzeri üç çarpı beşin kaç tane pozitif böleni olduğuna bakalım. Üstleri bir, bir, birer ekliyorum. iki çarpı dört çarpı ikiden on altı. Doğru cevap A seçeneği. Hepsinde yüz on birin karesi ortak parantezine alalım. yüz on birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi ve beşin karesi kalır. Bu kısmın toplamı elli dörttür. yüz on birin karesi çarpı elli dördü de üç üzeri üç çarpı iki olarak yazıyorum. yüz on bir, üç üzeri iki, otuz yedi üzeri iki çarpı üç üzeri üç çarpı iki olur. Toparlarsak üç üzeri beş çarpı otuz yedinin karesi çarpı ikidir. Pozitif bölen sayısını bulalım. Üstlere birer ekleyip çarpıyorum. altı çarpı üç çarpı ikiden otuz altı oluyor. Burada üç, otuz yedi ve iki olmak üzere üç tane asal böleni var. otuz altı eksi üçten otuz üç asal olmayan pozitif bölen sayısını verir. Doğru cevap B seçeneği. Asal olmayan tam bölenlerin sayısı doksan dörtmüş. Önce bunu çarpanlarına ayıralım. dört on çarpı on üzeri n. Bu da dört çarpı iki üzeri n beş üzeri n'dir. iki üzeri iki, iki üzeri n çarpı beş üzeri n. Bu da iki üzeri n artı iki çarpı beş üzeri n olur. Buradaki bölen sayısı, tam bölen sayısı üstlerine birer eklenerek çarpılır. N artı üç çarpı n artı bir. Bu pozitif iki ile çarpıyorum tam bölen için. Asal bölen iki ve beş olmak üzere iki tane, bunu da çıkarıyorum. Ve bu ifadenin doksan dörde eşit olduğu verilmiş. Her yeri iki ile sadeleştirip karşıya da atıyorum. doksan altıyı ikiye böldük, kırk sekiz oldu. kırk sekiz altı sekiz olur. Yani n artı üç sekiz. N buradan beş çıkar. Doğru cevap C seçeneği.
beş üzeri on dört ve üç üzeri otuzdan biz bu n sayısını anlamaya çalışacağız. Faktöriyelde sırayla birden başlayarak bütün sayıların olması gerekiyor. beş kaç tane var? Aradaki sayıları atlıyorum. beş, on, on beş, yirmi. yirmi beşte iki tane var, dikkat ediyorum. otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Burada da iki tane var. Şeklinde devam ettiğimde en sondaki sayı k olsun. Burada şunlar da çift olduğu için toplam on dört tane olacak ama çift olduğu için on iki tane terim olmalı ki buradan iki tane gelince on dört tane beş ortaya çıksın. K eksi beş bölü beş artı bir on iki ise k altmış çıkar. altmış, altmış olabilir en az. altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dörde kadar gidebilir. Yeni bir beşli terim, yani altmış beş olmasın yeter ki. İkinci kısma bakıyorum. üç üzeri otuzu elde etmeliyim. Bunu altmış dördü bölerek elde edebiliyorum. Yani üçe böldüğümde yirmi bir, bu altmış üç olur. Tekrar üçe böldüğümde yedi, tekrar üçe böldüğümde iki ve bu kadar. Buradan yirmi bir, yirmi sekiz, otuz çıktığı için üç üzeri otuz olması gerekiyor. Bu K'nın altmış dört olduğunu anladım. Yani aslında n altmış dört, K'dan kastımız ne olacaktı? altmış dört. altmış dört faktöriyelle ilgileniyoruz biz. Şimdi altmış dört faktöriyelin içinde kaç tane yedi var onu bulacağız. Böylece x'i bulmuş olacağız. altmış dördü yediye bölüyorum. dokuz kere var. yediye bölüyorum. bir kere var. dokuz bir daha on. Yani x eşittir on. Doğru cevap C seçeneği. Her satır kendi numarasının bulunduğu kattaki sayılara bölünüyor. Yani iki numaralı satırda ikinin katı sayılar, üç numaralı satırda üçün katı sayılar boyanıyor. Bu durumda mesela üç numaralı sütun için üçün bölenleri bir ve üç boyalı. Bunu görüyoruz. Bir de dört numaralı sütun için bir, iki ve dört boyalı. Yani dördün bölenleri boyalı oluyor. beş numaralı sütun için bir ve beş boyalı. altı için bir, iki, üç ve altı boyalı şeklinde bir durum ortaya çıkıyor. Yani bir sütunda yalnızca iki kutunun boyalı olması için o sütunun iki sayıya bölünmesi gerekir. Bu da asal sayıdır. bir ve kendisine bölünür. Öyleyse kaç tane asal sayı olduğuna bakıyoruz. elliye kadar burada on beş tane asal sayı var. Bunlar zaten tanıdığımız asal sayılar. Yani iki kutu boyalı, on beş kutu var. Burası on beş. Şimdi de kırk sekizinci sütundaki taralı kutu sayısına bakalım. kırk sekizin pozitif bölenlerine bakarız. on altı çarpı üç, iki üzeri dört çarpı üçten beş çarpı iki üstlerini birer ekleyip çarptım. on oldu. on tane pozitif böleni var. Demek ki on tane kutu boyalı. Öyleyse on beş bölü on, bunun oranını sormuş. üç bölü iki, doğru cevap B seçeneği. A sayısının altı tane pozitif tam böleni olsun istiyorum. altı tane pozitif tam böleni olması ancak şu durumda mümkün. A ve B asal sayı birinin üzeri bir, diğerinin üzeri iki olduğunda üstlere birer ekleyip çarparsam altıyı bulurum. Bu formattaki sayıların yüz elli ile yüz arasında olmasını istiyorum. Yani üç basamaklı olmasını istiyorum. iki üzeri ikinin yanına gelebilecek bir asal arıyorum. yirmi dokuz getirirsem yüz on altı olur. iki üzeri ikinin yanına otuz bir getirirsem yüz yirmi dört olur. iki üzeri ikinin yanına otuz yedi getirirsem yüz kırk dokuz olur. Şimdi de üç üzeri ikinin yanına on üç getiririm. Bu da yüz on yedi olur. Ve son olarak beşin karesinin yanına hiçbir şey getiremiyorum. yedinin karesinin yanına üç getirirsem bu da yüz kırk yedi olur. beş durum var. Doğru cevap C seçeneği.
bir kere yedi yedi. Burası tekrar yedi. üç kere yedi yirmi bir, kırk iki. Tekrar kırk iki ve seksen dört. C seksen dört. bir kere beş beş, on beş, otuz. B'yi bulduk otuz. bir kere yedi yedi, otuz beş, otuz beş, otuz beş, yetmiş ve yüz kırk. A yüz kırk. Bu sayıların toplamı da iki yüz elli dört. Doğru cevap B seçeneği. B sayısı asal sayı ve A artı iki. A'yı alfa bir, alfa iki, K bir, K iki şeklinde asal çarpanlarına ayırarak yazmamız gerekiyor. Burada bu sonucun biz asal sayı olduğunu biliyoruz. Asal olduğuna göre kesinlikle buranın tek olması gerekir. Tek olması için de alfa bir ve alfa iki tek olmalı. Öyleyse tek tek toplamı çift olacağı için alfa bir ile alfa ikinin toplamının çift olduğu kesindir. Üstler hakkında fikrimiz yok. K bir, K iki toplamı çift olabilir, tek de olabilir. Bunda kesinlik yok. Ama B sayısı bir basamaklı olabilir. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü B sayısı biz asal olarak alfa bir, alfa ikiye iki ile zaten çift olamıyor, tek olacak. üç ile beş bile versek üzerine iki eklediğimizde iki basamaklı oluyor. Bir basamaklı olması imkansız görünüyor. O yüzden yalnız bir doğru cevap A seçeneği.